Enes bin Malik radıyallahu anh'tan rivayetle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle demiş. Cennette bir pazar vardır ki onda alışveriş yok. İnsanlar orada halka halka toplanırlar. Dünyada ne yaptıklarını, Allahu Teala'ya nasıl ibadet ettiklerini, dünyanın zengin ve fakirlerinin nasıl olduklarını, ölümün nasıl olduğunu ve toprak altında çürüdükten sonra cennete nasıl geldiklerini konuşur. Aynı böyle bizim buradaki halkamız gibi insanlar ne yapıyor? Öbek öbek halka halka oluyor. Dün Said abinin dersine gittiğimizde Said abi geldi ne dedi? Sevindi hani böyle bir şey dedi, ya ne güzel dedi, öbek öbek dedi herkes dedi. Bir halka olmuş bak konuşuyor dedi. Nasıl hoşuna gitti? Buradaki işte o ufak ufak halka halkalar cennet ehlinin de içerisinde olacak. Hadis öyle diyor. Diyor ki halka halka toplanırlar. Meli abi ben Salih abi bir araya geleceğiz. Ya hatırlıyor musun dünyada böyle böyle olmuş. Şöyle yapıyorduk işte şunları yapıyorduk bunları yapıyorduk. Bak bunları konuşurlar diyor. Daha sonra insanların hepsi Sırat Köprüsü'ne gelirler. Oraya gelmeleri cehennemin etrafında durma tarzında. Cehennem niye gösteriliyor? Cennetin kıymeti anlaşılır. Sonra hepsi amellerine göre sırattan geçerler. Onlardan bir kimisi şimşek gibi, kimisi rüzgar gibi, kimisi kuş gibi, kimisi rahvan at gibi, kimisi de hızlı deve gibi, kimisi de koşar gibi geçerler. Buraları geçtik. Nihayet onlardan en son geçecek olan bir adamdır ki. Ben de oğlum cehenneme gitmektense en son geçen ben olayım yani. İki ayağının baş parmakları kadar bir yerden geçer. Sıratta tökezler, sırat kaygandır. Kılıç gibi keskindir. Üzerinde geven dikenleri gibi dikenler vardır. Her iki kıyısında ateşten çengelleri vardır. Abi cennet dedin de bize cehennemden bahsediyorsun diyor. Şimdi cennetin kıymeti anlaşılsın diye buralardan bahsediyor. Onlarla insanları tutarlar. Kimisi geçer kurtulur, kimisi tırmalanır kurtulur. Kimisi ise yakalanır. Cehenneme yuvarlanır. Melekler Allah'ım esirge, Allah'ım esirge derler. Bir adam geçer ki az önce biz olalım dediğimiz adam. Hepimiz kendimizi onun yerine koyalım. Ve böyle bir güzel bir yüzümüzü de gülümsetecek yani. Bu cennete en son girecek kimsedir. Sıratı geçtiği zaman kendisine cennetten bir kapı gösterilir. Haydi Melih. Cennette oturulacak bir yer göremez. Cennette bir kapı gösterir ama cennette oturulacak bir yer göremez. Ona baktığı zaman Rabbim beni buraya indir der. Zaten zor zor kurtulmuşsun. Ne yapıyorsun? Yani düşünsene cehennemin dibinden geçmişsin. Cennete kapısından sana gösterilmiş. Orada da oturacak bir yerde göremiyorsun. Diyorsun ki ya Rabbi beni buraya indir demez miyiz ya? Şimdi bugün Mersin'de hani selmel oldu ya. Köprü möprü gitti. Bugün baktım böyle arabalar falan götürüyor. Ya ben orada olmak istemem. Orada olmaktansa kaldırımda olmayı isterim değil mi? Aynen öyle diyor ki ya Rabbi beni buraya indir diyor. O da belki de seni buraya indirirsem başkasını istersin buyurur Allahu Teala. Diyor ki Meli abi diyor ki ya Rabbi beni buraya indir. Niye? Çünkü ardı cehennem. Diyor ki belki de seni oraya indirirsem benden başkasını istersin. O da İzzet ve celaline yemin ederim. Yemine bak. Oraya istemem der. İzzet ve celaline yemin ederim ki istemem der. Oraya indirir. Sonra ona cennetteki dereceler gösterir. Kendisine verileni beğenmez. Sana öyle. Azatama bizde var mı abi? Yok, bizde helmin mezit var. Kendisine verileni beğenmez. Rabbim beni buraya indir. O da belki seni buraya indirirsem benden başkasını istersin. O da hayır İzzet ve celaline yemin ederim ki istemem der. İstemez mi? Onu oraya indirir. Sonra ona cennetten bir yer daha gösterilir. Nihayet 4 defa gösterilir. İndiriyor diyor ki ben orayı istiyorum diyor. İndiriyor diyor ki ya Rabbi oraya indir. E istersin diyor. Diyor ki yemin olsun istemeyeceğim. İzzetine celaline diyor. Yemin ederim ki istemeyeceğim diyor. 4 defa diyor bu olay tekrar eder. Sonra ona cennetten bir yer daha gösterilir. Nihayet 4 defa gösterilir. Dördüncüsünde de eskisini hor görünce Susar, bir şey istemez. Rabbi ona seslenir. Bir şey istemeyecek. O da istedim ama utanıyorum der. 4 defa istedim. İstedim ama utanıyorum der. Bu mevzuda aklıma Miraç meselesi geliyor. Hazreti Musa Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a diyor ya, bu ümmetin için ağırdır. İste iste iste. Her seferinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam en son ne diyor? Diyor ki rahmeti ilahiyeyi bu kadar zorlamak uygun düşmez. Burası olunca aklıma o geliyor. Burada da yine ne yapıyor? Allahu Teala'dan bir taş bir hicap duyuluyor. Diyor ki istedim artık utanıyorum. Der Allahu Teala sana dünya kadar ve 10 katı da ilave. Ayette ne diyor? Size verilen cennet nimetlerinin en küçüğü içerisinde bulunmuş olduğunuz dünyanın 10 misli kadar. Kitap Risale-i bu ayeti almış. Okumuşsunuzdur, belki de duymuşsunuz. Size verilen cennet nimetlerinin en küçüğü içerisinde bulunmuş olduğunuz dünyanın 10 misli kadardır. İşte cennetin en küçük ehli budur demiş.